Arkadaşlar, domatesli pirinç pilavı yapacağız. Pirinçlerimizi suya, tuzlu suya koyduk, sıcak suya. Hemen hemen iki saat, iki saate yakın beklettik. Tabii ki iki saat olmayabilirdi. Zamanınız yoksa yarım saatte yeterlidir. Bir tane iri bir domatesimizi rendeledik. Şimdi pirinçlerimizi iki üç su nişastası çıkana kadar yıkayalım. Arkadaşlar, pilavımızın bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koyduk. elli gram kadar tereyağımızı koyduk tenceremize. Pirinçlerimizi yıkadık, aktarıyoruz. Pirinç, pirinçlerimizi gayet güzelce kavuracağız. Bu arada tuzumuzu ekleyelim pirince. Ee, pirincimiz kırılmaması için kavrulurken. Arkadaşlar, ben pilavda ölçü vermiyorum. Her zaman standarttır. E, suyu ne kadar pirinciniz olursa olsun pilavın suyu üzerini kapatacak. Ben on kiloyu da yaptığımda aynı yapıyorum. Tane tane pilavım oluyor. iki su bardağı kadar bu pirinç hemen hemen iki su bardağına yakın. Güzelce kavuralım şimdi pirincimizi. Bakın arkadaşlar, pirincimizin kavrulma şekline beş dakika kadar kavurduk. Fakat pirincimizi karıştırırken devamlı şöyle alttan üste doğru kavuralım. Pirinçlerimizin kırılmaması için. Kavurmanın da çok önemi var. Ve rendelediğimiz domatesimizi pilavımıza aktarıyoruz. Birazcık da domatesiyle kavuracağız. Domatesli pirinç pilavı çok hafif ve güzel oluyor. Tabii ki yapanlar biliyor. Hani yapmayanlar için, bilmeyenler için gösteriyoruz. Çok nefis oluyor, hafif. Gayet güzel bir pilavımız oluyor. Evet.
Birazcık kavurmaya devam edelim. Bakar mısınız? Domates daha bir suyunu aldı, çekti. Bu arada suyumuzu verelim. Bakın benim ölçümü size, pilavın ölçüsünü vereyim. Her zaman için bu ölçüyü kullanırım ben. Hiç yani ölçülü pilav yapmam. Göz kararıdır. Bakın arkadaşlar, üzerini örtüyor. Bu tavuk suyu da olabilir. Arzunuza, isteğinize bağlı. Tereyağlı yaptım pilavımızı. İyice bir kaynaması lazım. Şöyle fokur fokur kaynadıktan sonra pilavımızın altını kısacağız. Kısık ayarda pişireceğiz. Pilavımız bayağı bir kaynadı. Bir taşım kadar. Tuzunu kavururken atmıştık. Tuz eklemiyoruz. Yine de bakın tuzuna. Ayarlayın tuzunu. Şimdi ocağımızın altını kısıyoruz. En kısa getiriyoruz. Pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz. Evet, pilavımıza bir bakalım. Hiç karıştırmadık. Zaten pilav fazla karıştırılmaz. Bakar mısınız, suyunu çekmiş. Şöyle bir alttan üste doğru karışım yapalım. Pilavımızı demlenmeye bırakalım. Düdüklüde yapılan kuru fasulyemiz, milli yemeğimiz. Hemen hemen her evde pişer. Severek tüketiriz. Yapanlara afiyet olsun. Yanına da olmazsa olmaz pirinç pilavı. Bu sefer pilavımızı domatesli yaptık. Bakın tane tane bir pilav. Yapanlara afiyet olsun.